To say
Ablamız bizi izlemiş. Demiş ki bunların bir bordo Ranger'ı yok. Ben bunlara bir bordo getireyim. Bunlar da bir bordo yapsın. <laughs>
Evet.
Hoş geldiniz.
Bebeğimi bırakıyorum size.
Evet.
Bir aslan olarak alacağım.
<laughs> Neler olacak buna?
Kankacığım ablamız kendisi kullanıyor aracını. Güzel bir çalışma yapacağız bunda. Gene yükseltmesini, jant lastiğini, işte skuplarını, mat renklerini, detaylarının hepsini vereceğiz yani. Güzel olacak inşallah.
İnşallah.
Hevesle bekliyorum.
Neler yapacağız?
Şu kısmı değiştireceğiz. İsimlerini de bilmiyorum, ne söyleyeyim size.
Evet, panjur.
Panjurunu. Aşağıya köpek balığı gelecek. Ve dişleri herhalde.
Evet. Şark ön koruma.
Do- dodikler, tekerleği, üst barı, arkasındaki o çapraz, ne diyorsunuz?
Rol ver.
Rol var.
Çapraz rol var mı takıyoruz kanka?
Evet.
Evet.
Çapraz rol var.
Tamam.
Arkasına yazısı.
Evet, aracımız mat oluyor değil mi kardeşim?
Mat detaylar bordo.
Mat. Mat oluyor. Bordo detaylar veriyoruz araca.
Hı hı.
Güzel bir cam filmi yapacağız. Ee, yine spacer'ımız, jant lastiğimiz bunlar olacak.
Gelirim ben gene, biliyorsunuz.
Bekleriz sizi.
İnşallah.
Biraz o öyle olsun, bu böyle olsun, başınızda ağrısın.
İnşallah, inşallah.
Beni çektiniz, teşekkür ederim.
Rica ederiz. O zaman başlıyor muyuz usta?
Gerçekten.
Başlıyoruz inşallah. Aracı aldık.
İlk ne yapacağız?
Hayırlı olsun. Şimdi ilk önce yükseltmeden başlıyoruz kardeşim.
I'm just calling to say I.
Rol barını dodiklerini taktım. Çadır rol barını kurduk.
Ama çadır olmayacak değil mi? Yani bunun şekli yok.
Yok, sadece abla sadece görüntüsünü beğenmiş.
Hı hı.
Aksesuar olarak kullanacak.
Mat siyah.
Mat siyah, her şey mat siyah kardeşim. Kardeşim sekiz santim jumbo dodik kullandık. üç yüz beş altmış on sekiz jant lastik kullandık M T. beş santim spacer'la beraber dışarı attık jantları, lastikleri. Şimdi kapı kollarını, ayna kapaklarını komple kaplayacağız. Arası kırmızı ve mat olacak. Basamak aydınlatmalarını yaptık. Jumbo dodiklerini yaptım. Şimdi jumbo dodiklerini kesme işlemleri yapacağım. Alt ışıkları var.
Cam rüzgarları, kapı kolu vesaire.
Panjur, aynen, mum vizörleri falan onları kaldı yani. Çok bir şeysi yok.
Allah'ın izniyle ne zaman biter?
Vallahi biz ablaya bir ay dedik ama inşallah on beş günde teslim edeceğiz kardeşim.
Cansın.
Kardeşim böyle bir sukubumuz yeni çıktı.
Oo.
Şimdi panjurunun sadece ortadaki Ford logosunu değişiyorum. Orijinalini bırakıyorum kardeşim. Ford beyaz siyah olarak yazısını getiriyorum ama onları boyayacağız tabi. Arabanın rengini uyduracağız. Yazıları bu renk değil. Yazılarını yazılarını aracın üstünde boyayacağımız için öyle normal standart bir renk aldım. Çünkü nihayetinde boyanacak. Şu şekilde kalacak.
Ford yazısı çok yakışıyor bu arabaya.
Evet.
Ben hatta Mustang Panjur'dan daha çok seviyorum.
Çok güzel. Bu X T T'ler de güzel oluyor yapıldığı zaman. Yani bu Wildtrak değil, X T T bir araç. Güzel de oluyor yani. Beğendik bu arabayı.
Evet Barış, biliyorsun ee, bu araçta zaten az kaldı. E, elektrik tesisatı işte panjuru olsun. E, şu an filmlerini yapıyoruz. Ve bu arabada da yine çok güzel detaylarımız var. Çok yakıştı. Çok beğendim. Gel. Hatta şöyle yapalım. Hemen zamanımıza basın. Barış bak, aracın renginde şurayı yaptık. Güzel durdu. Ondan dolayı bunları normalde biz parlak siyah yapıyorduk. Yapmadık. Bunlar mat kaldı. Burası yine mat kaldı. Bu da parlak siyah yapıyorduk. Güzel oldu bence. Atlayalım. Hop.
Cam filmlerimiz yapılıyor abi.
Şu an cam filmlerini yapıyoruz.
Cam filmi hakkında bilgi verir misin?
Evet, cam filmlerimizi de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, LLumar kullanıyoruz bu araçta. En iyisini kullanıyoruz. Ön cam filminde e, normal yandakiler gibi değil. Yol görüşünü kesinlikle hiç bozmuyor. Sanki arabanızın ön camında film yokmuş gibi. Net bir şekilde yolunuzu görebiliyorsunuz. Ön cama başladım. Tolga ateş ediyor.
Kankacığım kolay gelsin.
Hadi ama detayları göstermedik Barış. Videonun sonunda mı gösteririz?
En sona sakladım abi ben onları.
Bunları. Yani ben dayanamıyorum böyle detayları.
Arka kapağı çok güzel oldu.
Gösterme, buralara bakma, buraları görmesinler.
<laughs>
I'm just calling to say I.
Evet, biz her bütçeye göre araç yapıyoruz. Bizde kısıtlama yok. Ee, bu aracı da yaptık. Müşterimizin istediği bütçeye göre hazırladık ve en iyisini yaptık. Müşterilerimiz geldi şimdi. Onları davet edelim ve aracımızı açalım. Bakalım nasıl bir araç olmuş, beğenecekler mi? Çok merak ediyorum.
Şu anda heyecanlıyım çok.
Kanalımıza hoş geldiniz tekrar.
<laughs> Ama örtmüşsünüz, göremiyorum.
Bakalım nasıl olmuş.
Çok heyecanlıyım.
Bir videonun başında birlikteydik. Neler yapacağımızı konuşuyorduk, neler edeceğimizi konuşuyorduk.
Evet. Evet.
Sizce şöyle genel dıştan göründüğü zaman
Şu an çok güzel böyle durabilir konsept.
Valla ne yazdıysanız muhtemelen o yapılmıştır. Çünkü görüntü öyle.
Ama şu an bu çok heyecanlandırıcı oldu yani kırmızı örtüler falan. Bilmiyorum şöyle.
Ben bir de tabii Edirne'liyim. O yüzden kırmızı benim için çok önemli.
Şöyle yapalım.
I'm just calling to say I to say I'm just.
İşte bu. Bunu istemiştim ve Aksoy Tuning yaptı.
Bir dolaşalım etrafını.
Evet, dolaşalım.
Var mı beğenmediğimiz bir şey?
Bunları mat istemiştim ama piyano bilekte de aklım kaldı.
Evet. Biraz böyle kullanın.
Biraz böyle kullanalım, sonra piyano bilek yaparız.
Daha sonra
Harika. Bu roll bar'a aşık olmuştum.
ışıkları yerin.
Buradaki detaylar zaten çok güzel.
Evet.
Işıklar.
Çadıra da çadıra da bekliyoruz.
<laughs>
İnşallah.
Aa, evet.
Kahveye de bekliyoruz.
Çadıra yazar.
Biz kampı seviyoruz. O yüzden e, çadır için
Yazın çadır konulur.
Arkadaşlarımızla kamp yapmak için heyecanlanıyoruz gerçekten.
düşünüyoruz.
Bu çünkü araçla, arkadaşlarla keyifli olacak. Tek başına hiçbir anlamı yok.
Evet.
Ya.
Mustafa hiç gelmedi. Mustafa nerede?
Şimdi nerelere gidem, <laughs> nasıl edem onu söyle. Ava yolları mı, Şile yolları mı? <laughs> Bu beni yolda sarsmaz değil mi Barış?
Yok, istediğiniz yerden hoplayarak zıplayarak geçebilirsiniz.
Gerçek. Zaten hissettirmiyor tümsekleri, onu fark ettim yalnız. Muhteşem yapmışsınız. Rüyalardaki gibi yani, inanılmaz.
Tamam.
Gerçekten.
Sen de
Oo, bayağı yüksekmiş. Bunların merdiveni niye yok? <laughs> Çok yükseltmişsiniz.
Abla beğendin mi? Hayırlı olsun.
Çok beğendim.
Çok çok beğendim. Her şey çok güzel olmuş. Tam istediğim.
Ablacığım bunlar, bu ledler hepsi led olduğu için yani on iki saat kadar yanabilir, aküm bitmez.
Hı hı.
Bir sorun yaşamazsın. Zaten kapını açtığın zaman da otomatik yanıyor ama biz onları parka bağladık.
Aha.
Parklarda otomatik yanıyor.
Biz onu e, ben sürekli yakmayacağım için normal şartlarda kapatabiliyorum.
Sen ablacığım aracı otomatik moduna alırsan zaten hiçbir sorun
Hı hı.
Tuş da var aşağıda.
yaşamazsın.
Hı hı, tamam.
Sadece alttaki ışıklar, kırmızı neon ışıklarımıza düğme yaptık özel olarak.
Evet. Hı hı.
Onu kullanacağın zaman buradan açıp kapatabiliyorsun.
Tamam.
Onu da park halindeyken ne kadar zaman yakabilir onu da söyleyelim.
Evet. Bunu da park halinde yakabilirsin aynı on iki saat.
Ne?
Şimdi abla bu, bu kırmızı boşlamaya yarıyor.
Evet.
Tamam mı? Kademeli. Bizi bıraktım gitti. Şimdi bunu buradan çıkarmaman gerekiyor.
Tamam.
Eğer bunu buradan çıkarırsan mekanizma içeri kaçar. Bir daha bana gelmek zorunda kalırsın.
Hı hı.
Bu burada sabit kalsın. Geri başka bir şey istiyor. Şurada iki tane tahliye hortumları var.
Evet.
Şu mekanizma su doluyor. Su dolduğu zaman o tahliye hortumlarından aşağı akıyor. Buralardan kasanın kenarından altından su.
Aşağı geliyor.
Ya ben olsam abla, ben senin yerinde olsam bunun üstüne güzel bir şu çadırlardan bir tane kullanmasam bile görüntü çok muazzam olur.
Evet. Onu yaza doğru. Heh.
Yaza doğru,
Evet.
Çadır.
yaza doğru koyacağız zaten.
Yaza doğru.
Kırmızının resmi varsa göster.
Aha göz.
Varsa kırmızının resmi. Aynısını kırmızısını yaptık.
Onu yaza doğru inşallah.
Aracımızı teslim ettik. Ben sizden ne isteyeyim?
Evet, onu sonradan.
Yorum istiyorum, beğeni istiyorum.
Yani baharda istiyorum zaten.
Kanala abone istiyorum. Böyle arabaları görmek istiyorsanız daha fazlasını, Amarok'ları, L iki yüzleri çok yakında paylaşmaya başlayacağız.
Belki gelip gelmedi bir şey var. Söyle bana, ben hemen.
Hep bunları yorumlara yazıyorsunuz. Gerek kalmadı. Haftada, önümüzdeki hafta çok sürpriz bir L iki yüz yapıyoruz.
Yok, bunu hallediyorum hemen.
L iki yüz eski kasa, onu yeni kasaya çevireceğiz. Şaşıracaksınız. Türkiye'de bir ilki yapacağız. Aracımızı teslim ettik. Şimdi kapanışı Seda Hanım yapıyor.
Aksoy Tuning'le kalın. Hoşça kalın.
I'm just calling to say I to say I'm just.